Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Malumunuz D G S ile alakalı videolar çekiyorum. Kısaca kendimden bahsedip videomuzun içeriğinde neler var onlara değinip başlayalım. Ben Abdulmukim Dağ, ilahiyat mezunuyum. Öğrenci koçluğu ve eğitim danışmanlığı yapmaktayım. D G S, DİKAP, Ö A B T ve D H B T ile alakalı sitemiz var. O sitemiz üzerinden de derslerimizi devam ettirmekteyiz. Bu videonun içeriğinde neler var? bir. D G S nedir? iki. D G S zor bir sınav mı? D G S'de kaç soru çıkıyor? Hangi kaynaklardan çalışmalıyız? Hangi hocaları dinlemeliyiz? Kitap okumanın D G S'ye faydası var mı? Ve hangi kitapları okumalıyız? Kısa bir motivasyon konuşması yaptıktan sonra da iki bin yirmi üç D G S programı hakkında bilgilendirme yapmış olalım. D G S nedir? D G S Ö S Y M tarafından her sene yapılan ve altmış Türkçe altmış matematikten olmak üzere toplam yüz yirmi soruyla yapılan bir sınavdı. Bundan sonraki süreçte Ö S Y M D G S'den elli Türkçe elli de sayısal olmak üzere toplam yüz soruyla sizlerin imtihana tabi tutulacağınız bir sınavdır. Peki D G S'ye kimler girebilir? D G S'ye iki yıllık ön lisans programlarında okumakta olup lisansa yani dört yıllık programlara tamamlamak isteyen öğrencilerin girmiş olduğu bir sınavdır. D G S'ye ikinci sınıftayken girebileceğiniz gibi ikinci sınıftan mezun olduktan sonra da girebileceğiniz bir sınavdır. Peki D G S zor bir sınav mı? Kıymetli hocalarım, D G S zor bir sınav değil. Hele ki sözelden girecek olan bölümler için D G S Ö S Y M tarafından yapılan zor formatlı bir sınav değildir. Malumunuz K P S S sınavı gibi dil bilgisi ağırlıklı veya matematikte mat iki konularının çıktığı bir sınav değildir. O yüzden korkmanıza gerek yok. Gönül rahatlığıyla bu sınava girebilirsiniz. Herkes başarabiliyorsa sen de başarabilirsin. Yeter ki kendine olan inancını kaybetme. Peki D G S'de kaç soru çıkıyor? Kıymetli hocalarım, D G S'den normalde yüz yirmi tane soru çıkıyordu. Fakat Ö S Y M geçen seneden itibaren bu yüz yirmi soruyu yüze indirerek elli Türkçe, elli de sayısal olmak üzere yüz soruluk bir sınav formatını getirmiş oldu. Peki D G S'nin soru sayısının azalması D G S'nin zorluğunu arttırıyor mu? Kıymetli hocalarım, asla ve asla arttırmıyor. Tam tersine ne ALES kadar zor ne de geçmiş senelerdeki D G S sınavı kadar kolay olacak. Tamamen artık Ö S Y M'nin formatı ben çalışabilen, ayrıştıran bir öğrenci niteliği istiyorum diyor ve bundan dolayı da sınav biraz eleyici oluyor.
Normalde sizin altmış tane sorudan, sözelciler için söylüyorum, altmış sorudan elli tane yaparak yerleşeceğiniz fakülteye artık bundan sonra otuz sekiz kırk tane netle çok rahat bir şekilde yerleşmiş olacaksınız. Yani size gelen soru başına puan arttığı gibi yanlışlarınızda da sizden götüreceği puan fazlalaşmış olacaktır. Peki D G S'ye hangi kaynaklardan çalışmamız lazım? Arkadaşlar D G S'de yıllarını vermiş kaynaklardan ben size birkaç kaynak söylemiş olacağım. Evvela sözelciler için ben Yargı Yayın Evi'ni kesinlikle tavsiye etmediğim gibi Murat Yayınları'nı da tavsiye etmiyorum. Geçen seneki programımda Yargı Yayın Evi'ni kullandım. Fakat bazı yanlışlıklar var. Onlara da şimdiden değinmiş olayım. Yargı Yayın Evi kusura bakmasın. Tasarı Yayınları ve Pegem Yayınları'nı tavsiye ediyorum sizlere eğer çalışmak isterseniz. Peki başlangıç için hangisi olması gerekiyor? Arkadaşlar konu anlatımı asla ve asla fark etmiyor. Burada en önemli husus soru bankası ve denemeler. Soru bankası olarak tasarıdan başlayıp ardından Pegem'e geçebilirsiniz. Pegem'in de ezber bozan paragraf soru bankasını almanız size de çok ciddi manada fayda sağlayacaktır. Denemeler hususunda da önünüze gelen her denemeyi çözün. Pegem'i de çözün, yargıyı da çözün, Palmiye'yi de çözün, benim hocam yayınlarını da çözün, İSEM'i de çözün, tasarıyı da çözün. Hiç fark etmez. Hangi yayını bulabilirseniz bulun, kesinlikle o yayınlardan deneme çözün. Çünkü çok deneme çözmenin sizlere asla ve asla zararı olmaz. Hatta eğer bulabiliyorsanız ALES sorularını da bulup çözün. ALES soru bankasında bulabilirsiniz. ALES çıkmış soruları da bulabilir ve onları da çözebilirsiniz. Çıkmış soruların faydası oluyor mu? Şöyle bir faydası oluyor. Geçmiş senelerde Ö S Y M D G S'de hangi formatta sorular sormuş en azından onu öğrenebilirsiniz. Yoksa çıkmış soruları çözmek demek karşınıza tekrardan çıkacak soru demek değildir. Bu konuda kesinlikle bir yanılgıya düşmeyin. Sadece Ö S Y M'nin soru formatını öğrenmiş olursunuz. Şunu da unutmamak gerekiyor. Ö S Y M paragraflarda elden geldikçe çok ciddi bir şekilde zorluyor ve ALES tarzında paragraf sorularıyla da karşılaşabilirsiniz. Peki hangi hocaları dinlemeliyiz? Bu konuda da şu yazıyı okuyabilirsiniz. Bunlar arasında Aker Kartal Hoca'yı sözel mantık noktasında özellikle tavsiye etmekle birlikte benim hocam YouTube kanalındaki hocalarımızı da dinleyebilirsiniz. Kitap okumanın faydası var mı? Şimdi kıymetli hocalarım, kitap okumanın kesinlikle çok faydası var. Hem konuşma noktasında hem diksiyon noktasında hem de soru çözerken soru bize neyi anlatıyor, bizden neyi istiyor konusunda çok rahat bir şekilde soruyu anlama, kavrama noktasında ciddi faydalar sağlamaktadır. Bunun için peki hangi kitapları okuyabiliriz? Arkadaşlar Rus edebiyatı okuyabileceğiniz gibi İngiliz edebiyatı da okuyabilirsiniz. Yani dünya klasiklerinden okuyabilirsiniz. Aynı şekilde Türk klasiklerinden de okuyabilirsiniz. Peki dini kitaplar okumanın da bize faydası olacak mı? Arkadaşlar kitap okumanın hiçbir şekilde kimseye zararı yok.
Şurada birkaç kitap göstermiş olacağım. Mesela Necip Fazıl Kısakürek'in Batı Tefekkürü ve İslam Tasavvufu kitabını okuyabileceğiniz gibi yine Suç ve Ceza'yı da okuyabilirsiniz. Aynı şekilde aynı şekilde Gorki'nin ana kitabını da okuyabilirsiniz. Yani bu da size fayda sağlayabileceği gibi bu da fayda sağlayabilir. İslami eserlerden de okuyabileceğiniz gibi işte Nedvi'nin Rahmet Peygamberi ismindeki kitabı da okuyabilirsiniz. Yani bir siyer kitabı da okuyabilirsiniz. Yine psikolojik bir kitapta okuyabilirsiniz. Burada toplum psikolojisi ve empati tarzında bir kitap ben daha önce okumuştum. Çok fayda sağlamıştı bana. Aynı şekilde dini bir kitap olarak elinize Risale-i Nur'ları da alıp okuyabilirsiniz. Peki bunları okuduğunuz zaman size nasıl bir fayda sağlayacak? Arkadaşlar direkt bunlardan sorular alınıp size sorulmayacak. Fakat siz bu kitapları okuduğunuz zaman, yani şöyle örnek vermiş olayım, farklı kitaplardan beslendiğiniz zaman, farklı bir yazı türüyle karşılaştığınızda çok rahat bir şekilde onu anlamış olacaksınız ve hiç zorlanmadan sizden neyi istiyor ve sizden tam olarak neyi kavranma, kavramanızı beklediğini hemen oradan algılayıp rahat bir şekilde sorularınızı çözebilirsiniz. O yüzden biz her türlü kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Tavsiyemiz okumanızdan yanadır. Çünkü okumaktan asla asla zarar gelmez. Evet, kısa bir motivasyon konuşmamız olacak. Kıymetli hocalarım, kendinize olan inancınızı asla ve asla yitirmeyin. Belki etrafınızdaki insanlar sizin asla kazanamayacağınızı düşünebilirler veya gireceğiniz sınavı küçümseyebilirler veya gözünüzde çok büyütüp sizi korkutabilirler. İşte örneğin bu yaştan sonra senin kazanman imkansız, bu yaşa kadar kazanamadın veya bu yaşa kadar herhangi bir kazanmışlığın yok, bu saatten sonra da kazanamayacaksın tarzında belki arkadaşların, belki eşin, belki de çocukların tarafından yargılanabileceksin. Ama sen bütün tabuları yık, bir kenara bırak ve kendine inan. Eğer sen inandığın yolda gidersen ve başarılı olursan etrafında sana inanmayan insanlara da sen bir nevi ilham olmuş olacaksın. Hatta ve hatta kendine inanmayan insanlara da sen bir şekilde yol gösteren olacaksın. Ben bugüne kadar neleri başarabildim bir onu düşün. Gerekirse bir liste yap. Bir listeye yaz ve ben bunu başardım, bunu da başarabilirim diye kendine inan ve kendine inancın tam olduğu zaman yola çık. Etrafında neler neler oluyor? Hangi insanlar, hangi beyinler, hangi akıllar Da senin gibi muhteşem bir akla sahip olan birisi mi kazanamayacak? İnan etrafındaki kazananlardan hiçbir farkın yok. Bizden farkın olmadığı gibi iki sene sonra kazanacak arkadaşlardan da hiçbir farkın yok. Geçen sene beraber çalıştın ama kazanan arkadaşlardan da hiçbir farkın yok. Senin tek farkın kendine inanmıyor olman. Sen kendine inanmazsan etrafındakiler de sana inanmayacak. Öyle bir hale gelmen lazım ki kendine inandığın gibi etrafındakileri de kendine inandırman lazım. Evet, D G S zor bir sınav değil. Fakat birçok arkadaşın belki de çıkacak şunu diyecek.
Ben birkaç denemeyle bu sınava girdim ve kazandım. Türkçeyi mi yapamayacaksın? Veya matematikten bir soru yapamayacaksan hiç boşuna bu sınava girme diyecekler de olacaktır.
Sen onları hiçbir şekilde dinleme. Evet, belki yaşın ilerlemiş olabilir veya uzun zamandır hiçbir şekilde kitaplara bakmıyor olabilirsin. Veya ön lisansı iki yıldır okuyorsun, bundan dolayı da birçok derslere de geri kalmış olabilirsin. Bunlar seni asla ve asla pes etmeye doğru yönlendirmesin. Sen yapabileceğine inandığın zaman, kendine güvendiğin zaman, ben yapabilirim dediğin zaman başaracaksın. O yüzden bu sınavı asla ve asla gözünde çok büyütme, bu seni pes etmeye iter. Yine aynı şekilde bu sınavı gözünde çok küçültme, bu da seni rehavete götürür. Orta yoldan, orta düzeyden gitmek her zaman iyidir. Sınav zor ama yapamayacağım kadar zor değil. Sınav kolay ama hemen başarabileceğim kadar da kolay değil de ve bir an evvel çalışmaya başla. Biz senin yapabileceğine inanıyoruz. Sen de kendinin yapabileceğine inan. Etrafında boş laf kalabalığı yapan hiçbir sese de asla ve asla kulak verme. Bazı zamanlar kör, bazı zamanlar sağır, bazı zamanlarda dilsiz ol. Yapamazsın diyenlere sağır ol. Bunu mu başaracaksın diyenlere cevap vermek yerine dilsiz ol. Seni parmakla gösterip işte bu kişi asla başaramaz diyenleri de tamamen görmezlikten gel. Sen kendine inandığın kadarsın ve etrafındakiler de senin inancın kadar sana inanacaklar. Bu şekilde diyor ve çalışmalarında başarılar diliyoruz. Allah'a emanet ol kıymetli hocam. Şimdi sizlere D G S programından bahsedeyim. Kıymetli hocalarım, ben bu işi üç dört senedir yapıyorum ve her sene yüz elli iki yüz tane öğrenci alıyorum. Ve bu yüz elli iki yüz tane öğrencilerimizin çoğu da bizim belirlemiş olduğumuz programa göre çalışıp gayret ettikleri takdirde çoğu kişi de yerleşip kazanmış oluyorlar.
Zaten memnuniyetlerini ben resim olarak da sizlere paylaşacağım gibi arkadaşlarımız da yorum olarak eğer görürlerse videoyu videonun altına yorum olarak yazmış olacaklar. Bizlerin sizlere sağlamış olduğu programdan tek isteğimiz kıymetli hocam, biz elimizden geleni yapıyor, size ders anlatıyoruz, programınızı çiziyoruz, rehberlik ve koçluğunuzu yapıyoruz. Ama sizlerden de tek isteğimiz lütfen sizler de elinizden geldiği kadar gayret edin. Çünkü sizler gayret ettiğiniz kadar muvaffakiyetiniz de o kadar söz konusu olacaktır diyoruz. Peki iki bin yirmi üç D G S programımızın içeriği nasıl olacaktır? Kıymetli hocalarım, üç ay boyunca canlı ders anlatımı olacak. Sözelden ve sayısaldan olmak üzere. Programımız tamamen ilahiyatçılara yöneliktir. Sözelden, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf ve sözel mantığı şahsımız anlatacaklar. Sayısaldan da on saat sıfırdan matematiği bir hocamız sizlere anlatacak. Bu vesileyle matematikten bir net yapabilir miyim, yapamaz mıyım tarzında bir korkunuz da olmayacak. Peki üç ay bittikten sonra sizler artık kendi halinize göre mi çalışacaksınız yoksa bir takip programı olacak mı? Arkadaşlar program üç ay sürdükten sonra biz sizi sınava kadar takip ediyoruz ve sınav esnasında da size tercihlerle alakalı daima ya videoyla destek veriyoruz veya bizzatihi tercihlerinize yardım etmiş oluyoruz. üç aylık programdan sonra sınava kadar olan süreçte hangi gün ders çalışacaksınız? Hangi kaynaklardan çalışacaksınız? Hangi gün deneme çözeceksiniz ve hangi denemeleri hangi aralıklarla çözmeniz gerektiğini sizlere söylüyoruz ve hangi tarihlerde de genel tekrar yapmanız gerektiği hususunda da sizlere P D F atıyoruz ve o P D F'e göre de sizlerin takibini yapıyoruz. Son bir ay kala konu anlatımı ve soru çözüm kampını da yapıp yayınlarımızı o şekilde tamamen bitirmiş oluyoruz. üç aylık almış olduğunuz eğitimden sonra videolar tamamen kaydediliyor. Sınava kadar da o kayıtlı videoları istediğiniz zaman istediğiniz yerde açıp izleme şansına sahipsiniz. Ve yine aynı şekilde günlük kaç sayfa kitap okumanız gerektiğiyle alakalı da P D F'e orayı koyuyoruz. Günlük okumanız gereken kitap sayısını da zaman geçtikçe arttırıyoruz. İşte minimum beş sayfadan başlayıp maksimum yirmi sayfaya kadar çıkarıyoruz. En az yirmi sayfa okumanız gerektiği tarihlerde oluyor. Tabi yirmi sayfanın üzerine çıkma konusunda da özgürsünüz. Ve yine aynı şekilde P D F'de kaç tane soru çözmeniz gerekiyor, kaç tane deneme çözmeniz gerektiğini de yer vermiş oluyoruz. Biz programı yapıyoruz, programı anlatıyoruz, dersimizi işliyoruz fakat size düşen de tamamen şahsi gayretiniz. Çünkü siz şahsi gayret ettiğiniz zaman muvaffakiyet söz konusu olmuş oluyor. Ücretimiz diğer dershanelere göre, diğer platformlara göre gerçekten çok çok ucuz. Yani dışarıdan on saatlik bir canlı matematik dersini Alabileceğiniz bir ücreti sözel mantık, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf yani Türkçenin tamamına vermiş olacaksınız. Ve aynı zamanda bir de sizlere koçluk ve rehberlik yapmış oluyoruz. Kayıt olmak isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp linkinden bize ulaşabilirsiniz veya telefon üzerinden arayarak bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi programımız sadece ilahiyatçılara yöneliktir ve sözel ağırlıklı bir programdır. Ama programın içerisinde on saatlik matematik anlatımı da yer alacaktır. Son sözümüz, nereye giderseniz gidin, dünyanın hangi dershanesinden, hangi koçluktan eğitim alırsanız alın, fakat siz kendiniz gayret etmezseniz o dershanenin size faydası, o koçluğun size hiçbir getirisi olmayacaktır. Tamamen sizin şahsi gayretiniz. Bizler motivasyonumuzu yaparız, motivasyon mesajlarımızı, konuşmalarımızı yaparız ve sizler de o şekilde derslerinize çalışmış olursunuz. Normalde belirtmemiştim ama onu da belirtmiş olayım. Kıymetli hocalarım, koçluk yaptığım için de aynı zamanda sizlere motivasyon konuşmaları ve yönlendirmeleri de yapıyorum. Bu şekilde D G S videomuzu bitirelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.